seksen gram olarak tanımlanan bir kağıdın ne kadarının ağırlığı seksen grama eşittir? A. yüz adedinin, B. A dört boyutunun, C. bir metrekaresinin.
E, A şık olmadığını düşünüyorum. Yani her biri yüz adedin de her biri seksen gramdır. Kağıt seksen gramsa. Ama yüz adedi de tabii e, çarpılır. E, boyutu olabilir. Metrekare hesabı kağıt dikdörtgendi yanlış hatırlamıyorsam. Metrekare hesabı yapmayı bilmiyorum bu arada. Matematikle hiç <laughs> bir zaman uzaktan yakından ilgim olmadı. Ee, zaten son sorudayız. Ben hocama danışmak istiyorum bu soruda.
Tamam, hemen dönelim Tufan hocamıza.
Ee, matematikle hiç aram olmadı hocam. O yüzden <laughs> size danışmak istedim bu soruda. Yardımınızı bekliyorum.
Ee, Deniz Bey, bunun matematikle ilgisi yok aslında. Kağıdın boyutuyla ilgisi var. Kağıt e, katlandıkça boyutları değişiyor, küçülüyor. Mesela A beş oluyor, A dört oluyor, A üç oluyor. Sıfıra doğru, yani e, plaka tek başına duruyorsa, katlanmamışsa ona da sıfır diyoruz. Dolayısıyla ben B şıkkını eliyorum sizin için.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam. Geriye A ve C şıkları kaldı. Doğru şıkkı tercih ederseniz de on beş bin lira kazanacaksınız.
Bir kağıdın ne kadarının ağırlığı? Ne kadarının diyor zaten. Burada hani bir kağıttan bahsediyor. yüz adedi e, çok mantığıma atmıyor şu an. Ben C bir metrekaresinin demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Üçte üç yaptınız.